Devran İskender'in planını çözerek kendileriyle kullanarak Kuduz'u bitirmeyi ve Tim'in intikamını almayı başardı. Sizlere geçtiğimiz bölüm analizinde diziye veda edecek ismin ilk olarak Kuduz olacağından bahsetmiştim. Şimdi ise gelin Devran'ın yapacağı diğer planlara kısaca bir değinelim. Sizlere Devran'ın giderek İskender'e benzeyeceğini ve aynı İskender gibi düştüğü yerden kalkıp ta en tepeye çıkmayı başaracağını söylemiştim. İlk olarak Kuduz'u devreden çıkartarak aslında İskender'in ayak işlerini gören kişiyi aradan çıkartarak İskender'i zayıflatmayı başardı. Tabii ki sıradaki kişinin İskender olduğu aşikar, fakat İskender'i bitirmek öyle kolay olmayacak. Bildiğiniz gibi Devran yaptığı birçok planda Sofi ve adamlarını devreye sokmuştu. Fakat İskender'in manipülasyonlarıyla Kuduz Sofi ve adamlarını hain planıyla polise ihbar ederek sadece Devran'dan çıkarmakla kalmadı. Ayrıca mahallede büyük bir yankı uyandıran bu durum Sofi ve adamlarını itibarsızlaştırdı. Önümüzdeki bölümde Devran ilk iş olarak Sofi ve adamlarını kurtarmak için bayağı bir çaba sarf edecek. Fakat başta dediğimiz gibi asıl önemli olan içeriden çıkmaları değil, eski itibarlarını kazanmaları elbette. Bunun için de Devran'a büyük bir iş düşüyor. Devran'ın planlarına tam gaz devam edebilmesi için bu iki önemli husus için önümüzdeki bölümde çalışmalara başlayacak. Devran planlarına devam etmeye çalışırken İmre'den de beklenmedik hamleler gelecek. Özellikle İmre'nin Karahan ile yaptığı anlaşma sonucunda bir gece geçireceklerini biliyoruz. Elbette bu durum İmre açısından çok itibarsızlaşmasına neden olacak. Geçtiğimiz bölümde İmre'nin Devran için yaptıklarının ardından Devran İmre'nin suratına bile bakmazken şimdi Devran'ı yaşatmak için Karahan ile bir gece geçirmesi ve bunu para karşılığında yapması elbette bu ilişki için çıkmaz bir sokağa giriyor gibi gözüküyor. Elbette ilk etapta bu parayı nasıl bulduğunu anlatmayarak Devran'ı ikna edecek ve tedavi olmasını sağlayacak. Fakat Devran bu paranın Karahan'ın parası olduğunu anladığında işler çıkılmaz bir yola girecek gibi gözüküyor. Bekleyip göreceğiz. Kuduz'u kaybeden İskender ise bu süreçte annesi Cavidan'ı kullanacak. Özellikle İskender'in vurulması ile kendisini yalnız ve korunmasız hisseden Cavidan, oğlu İskender'in yanına gitti. İskender de bu durumu fırsata çevirerek annesine kucak açtı ve annesini de manipüle etmeye başladı. İlerleyen bölümlerde Devran'ın hamlelerini çözemeyen İskender, annesi Cavidan'ı köstebeklik yapması için görevlendirebilir. Elbette bu süreçte Cavidan'dan da beklenmedik hamleler gelebilir, izleyip göreceğiz. Karan ailesinin de sorunlar bitmek bilmiyor ve önümüzdeki bölümde bir diğer sıkıntılı haber de Ceylan'dan gelebilir. Hatırlarsanız birkaç bölüm önce Ceylan'ın okula gitmediğini ve serseri bir arkadaş grubuyla takıldığını ve hatta içlerinden birisinin sevgilisi olduğunu görmüştük. Gülce'nin akıllı hamleleriyle bu durum bertaraf edilmiş gibi gözükse de Ceylan'ın tekrardan okula dönmesiyle bu durumlar tekrardan baş gösterebilir. Özellikle Ceylan'ın sevgilisi olarak lanse edilen çocuğun Gülce'ye karşı tutumu çok lakayt ve saygısızcaydı. İlerleyen bölümlerde Gülce bu çocuktan kurtulmak isteyecek ve başına bazı olaylar gelecektir. Bu durum karşısında ise Devran'ın devreler gene yanacak gibi gözüküyor. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.